C R R Konser Salonu aslında hem İstanbul'un hem de e, özellikle Avrupa'nın ve dünyanın önemli konser salonlarından biri. Konser salonu olma e, niteliğimizi çok e, önemsiyoruz. Ama ondan fazlası olduğunu söylüyoruz C R R'nin.
Birbirinden güzel konserlerle İstanbulluları sanatla buluşturan Cemal Reşit Rey Konser Salonu artık yalnızca bir konser salonu değil. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni dönemde hayata geçirdiği yeni vizyonla konser salonunu hareketli bir kültür sanat alanına çevirdi.
Her biten günden, bırak kalbimi sen şimdiden.
Buraya gelen bütün e, önemli e, müzisyenler, yani bir günlüğüne, iki günlüğüne geliyorlar ve konserlerinin sabahlarını Türkiye'deki genç müzisyenlere ustalık sınıfı e, eğitimleri vererek geçiriyorlar. Aynı zamanda burası e, girişte solda konseptiyle ve konser öncesi konseptiyle bir söyleşi alanı haline geldi. İçeride e, Türk Halk Müziği konserimiz varken dışarıda caz müziği dinleyebilecekleri geleceklerin karşılaşmaları yaratmaktı buradaki amacımız. Bir diğer önemi de bu ters köşe konserlerinin aslında konservatuvar öğrencilerinin burada sahne kendilerine bir alan buluyor olmaları. Bir çocuk operamız, bir çocuk senfonimiz ve bir çocuk müzikli oyunumuz var. Bunlar önümüzdeki yıl belki biraz bale de ekleyebiliriz, dans da ekleyebiliriz diye düşünüyoruz. Biz burayı böyle sabahtan akşama bir kültürel canlılık içerisinde olmasını çok arzu ediyoruz. Önümüzdeki yıl daha da artarak devam edecek bütün bunlar.
On altı milyon için çalışıyoruz.